İşte burada ekran olacak, böyle bip döneceksin. Bip. Toyota Yaris Cross ile birlikteyiz. Hatırlayanlar olacaktır. Bu araç ilk kez bizim karşımıza iki bin yirmi yılında görselleriyle çıkmıştı. Niye görselleriyle çıkmış diyecek olursanız, ne yazık ki pandemi koşulları sebebiyle o ilk pik yaptığı dönemlerde bu araç biraz şanssız bir döneme denk gelmiş ve hatta hatırladığım kadarıyla hani Cenevre Otomobil Fuarı iptal olmuş ve ilk kez orada gövde gösterisi yapacaktı. Fakat orada gövde gösterisi yapamamış diye hatırlıyorum. Çünkü ben de buna istinaden bir video çekmiştim. Ekranın sol üst köşesinde bunu izleyebilirsiniz. Biraz daha böyle hani ilk izlenim, aracın ilk tanıtımı gibi düşünebilirsiniz. Günün kahramanına gelecek olursak Yaris Cross. Şimdi Yaris Cross'u şöyle tarif edebiliriz. Hani T N G A platformu biliyorsunuz. Hani C H R'dan işte T N G A B platformunda yükselmiş durumda. Aynı hatırladığım kadarıyla hem Corolla hem de C H R'da bizim karşımıza geliyor. Tabii bu modüler bir platform olduğu için işte kıçtan baştan biraz daha böyle kırparak hem Cross modelini artık üretebiliyorlar. Hem işte isterse hatchback modelini de üretebiliyorlar. Yani aslında ön ve arka dingillerle çok rahat artık markalar bu şekilde modüler platformlar sayesinde oynayabiliyorlar. Zaten siz onun tasarımına baktığınızda da böyle hani kıç tarafının biraz daha böyle kıs-, kısık olduğunu falan görebiliyorsunuz. E, bir diğer taraftan e, hibrit demek Toyota demek, Toyota demek hibrit demek gibi bir sloganımız var. Sloganları var. Gayet doğru, gayet net. Yani öyle sudan böyle bir hibrit değil, bayağı böyle düşük hızlarda güzel menziller elde edebiliyorsunuz. Bu da tabii yakıt performans verisine çok rahat bir şekilde işliyor. Bu araca yerden yüksek Yaris demek bir yerde doğru bir yerde yanlış diyebiliriz. Çünkü yani ya bildiğimiz Yaris'ten çok daha farklı tasarım diline sahip. Hani mesela bir Volvo'yu düşünün. Volvo V kırk, adamlar biraz daha böyle süspansiyonu büyütüyorlar ve ön ızgarayı değiştiriyorlar. Alın size cross country diyorlar ama hani baba yapmayın yani, yemeyin bizi. Neyse ama siz yani bir Yaris Cross'a baktığınızda başlı başına bir modelle karşı karşıya kaldığınızı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, tasarım biraz görecelidir ama hani renkler ve zevkler tartışılmaz. Hani bana sorarsanız böyle hani yani bir şeye benzer sen neye benzeter, benzetirsin diye soracak olursanız ben bayağı böyle bir hani böyle bozayı vardır ya, Hani televizyonlarda Discovery Channel'ları falan görüyoruz. Bayağı bildiğiniz hani ön tasarım itibariyle bana biraz bir boz ayıyı anımsatmıyor değil. Buradaki kaslı yapısı biraz daha böyle pandavari hani aydınlatma grubu bayağı çekici. Hani buradaki kaput çizgisi bayağı kuvvetli, bayağı güçlü ki hani ilk defa ben bir aracı e, kullanırken ön kapıda gördüğümde bu her defasında benim yani gözüme çarpıyor. Hatta hani e, göz biraz daha aşina olduğu için hani kaslı çizginin biraz daha böyle sol ve sağ yanlarda olduğunu, hani ilk bindiğinizde böyle bu arabaya, ulan bu arabanın sol ön köşesi neresi, sağ ön köşesi neresi gibi hani böyle bir aklınıza takılmıyor değil. Bunlar tabii hikaye kısmı, onu zaten yeri gelince anlatıyor olacağım. Ve olmazsa olmazımız tabii ki buradaki siyah dodikler. Dodiklere baktığınızda zaten hani kare formda olmasından dolayı bana biraz daha böyle RAV dörtten rol çalmış veya oraya bir gönderme yapıyor hissiyatı uyandırmadı desem aslında yalan olur. Yani hazır aslında profile gelmişken şöyle profiline baktığımızda bayağı kaslı bir vücut bizim karşımıza geliyor. İşte tavan rayları, siyah marşpiyerler falan bayağı şatafatlı, bayağı güzel. İşte e, yan dikiz aynaların A sütununa değil de kapıya monte edilmiş olması oldukça başarılı. Yani rüzgar sesi konusunda bu araç bayağı güzel şeyler vaat ediyor. Burada görmüş olduğunuz gibi işte siyah tavanlı çift renk grubu var. Bence gayet güzel. Ayrı bir kontrast yaratıyor. Ben hani böyle çift renk e, detaylarını açıkçası ben seviyorum, ben beğeniyorum. Şimdi boyutlar anlamında bakacak olursak rakiplerle bayağı böyle benzer detaylara sahip. İşte dört nokta iki metreden biraz daha fazla uzunluğu, bir nokta sekiz metreye varan bir nokta yedi yüz altmış milimetre genişliği, bir nokta altı metreye bin beş yüz seksen milimetreye yakın bir yüksekliği var aracın. Bu oldukça iyi ki zaten siz hani net rakamları ekranda görüyor olacaksınız. Bir de diğer detay ise iki nokta altı metreye varan buradaki aks mesafesiyle araç bence güzel şeyler sunuyor. Şuradaki detay bence olayı bayağı kurtaran. Çok yakışıklı gözüküyor. Çok başarılı. Şimdi aracın arkasına geldiğimizde ben arkasını bayağı bir açıkçası RAV dörde benzettiğimi ifade edebilirim. Yani biraz daha böyle karartılmış arkası top led grubu, işte buradaki aydınlatmalar, bu kıç yapısı falan. Ben bayağı böyle RAV dörde benzetmiş durumdayım. İşte Yaris ve bir hibrit model olduğunu, hibrit ünitesi olduğunu belirten de burada bir yazısı var. Neyse. Elektrikli değil olsun. Şimdi <laughs> yükleme hacmine gelecek olursak işte burada işin rengi biraz değişiyor. Yani beklentiler ne yönde olur? Evin ikinci aracı mı olur, birinci aracı mı bilmiyorum ama, ama bu ülke koşullarında elbette bu elbette hani evin birinci aracı olacaktır. Şimdi yükleme hacmine baktığımızda üç yüz doksan yedi litrelik bir yükleme hacmi geliyor. Hani altta çift parçalı bir yapı var ama yani burada ekstradan bir şey yok. Burada görmüş olduğunuz üzere.
Güzel. Ama dediğim gibi ben az önce de ifade ettiğim gibi en azından psikolojik olsa da hani bir dört yüz litre ve üzerinde olmasını ben arzu ederdim. Evet, buradaki girintilerde çıkıntılarda çok rahat dört yüze ulaşırsınız ama dediğim gibi yani siz anladınız yani. Burada bir elektrik girişimiz var. İşte var olsun diye ol-, olması için sadece kendi aydınlatan bir tane aydınlatma grubu var. Onun haricinde bize burada, bize burada ekstra bir detay sunulmamış. Bu bayağı şey, güneşlik gibi daha çok. Pandizottan ziyade hani olmasa da olurmuş yani. Her neyse. Dediğim gibi aslında bu aracın sürüşüyle alakalı, verimliliğiyle alakalı anlatacağım daha çok şeyler olacak. O yüzden bir an önce sürüş kısmına geçiyor olacağım. Bagaj tarafında en başta belirtmiş olduğum gibi psikolojik olarak ben dört litrenin üzerinde olmasını beklerdim. Ama bu da günü kurtarır mı? Bence kesinlikle kurtarır. Ve Toyota Yaris Cross'un sürücü kabindeyiz. Tabii bu bir hibrit otomobil olduğu için ilk önce bu sessizliğin tadını çıkarmak gerekiyor. Ne yalan söyleyeyim. Araç şu anda çalıştı. Ve artık D'yi alıp gidebilirim. Müthiş. Yani hakikaten yani şu hibritin, bu şu elektriğin tadını başka hiçbir şey vermiyor. Evet, hepimiz e, petrol heads yani e, içten yanmalı üniteleri seviyoruz. Fakat bu sessizliğin huzurunu da hani anlatmadan geçemiyor insan. Hele ki tamamıyla elektrikli bir otomobil kullandığınızda o torkun gücü muazzam. Ama tabii içten yanmalı üniteyle kombinasyon ettiğinde böyle hibritlerde yani şu hani şu ses biraz böyle niye acaba bu sesi duyuyoruz hissiyatı uyandırıyor. Çünkü siz ayağınızla, yani sağ ayağınızla gaz pedalını biraz böyle oynadığınızda, sürttüğünüzde bu ses biraz rahatsız edebiliyor. Aslında biz bu sese nereden alışırız? Tabii ki kardeşi Yaris'ten alışırız ama hani Yaris'e bu ses Yaris'e bu ses yakışıyordu. Çünkü o biraz daha böyle sportifti, biraz daha böyle kaslı, biraz daha böyle ufak tefek böyle hani otoban faresi derlerdi ya zamanında Peugeot yüz altı için. Hani onun aslında günümüzdeki versiyonu gibi bir şeydi. Ama onun harici mesela rüzgar yalıtımı konusunda bence Japonlar güzel iş çıkarmışlar Yaris Cross ile birlikte. Ama gel gör ki İşte bu ses biraz insana böyle yüzünü düşürebiliyor. Her neyse, aracı dönecek olursak kabin içerisinde Yaris izlerini görmek elbette mümkün. Yani malzeme kalitesi konusunda her yer tıkır tıkır fıkır fıkır, yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yani sonuçta segmentinin beklenildiği sonuçlara varıyor. Bir kalitesiz hissiyatı yaratıyor mu? Bence asla yaratmıyor. Hatta ve hatta şu kameradan görüyor musunuz bilmiyorum ama head-up display ekranı var. Bence günümüzdeki benim son zamanlarda gördüğüm en iyi head-up display ekranına sahip. Kabin içerisine tekrar geri dönecek olursak, evet, e, torsiyon çubuğu olduğu için, biraz daha böyle kompakt bir otomobil olduğu için e, derin çukurlardan falan böyle geçtiğinizde ister istemez yani bayağı pataküte devam ediyorsunuz. Tabii bu bir B S U V, bunu bilmekte fayda var. Ama gelin görün ki fiyatlara geldiğimiz mesela testin sonunda hani bu, bu fiyatlara ben Mercedes C serisi alındığı günleri hatırlıyorum. Çok değil ya. İşte en son C serisini çektiğimizde dokuz yüz elli bin T L civarındaydı. Mart mıydı? Şubat mı neydi? Bu yıl içerisinde Şubat Mart gibiydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi gelin görün ki aynı paraya B S U V'yi alıyorsunuz ya almıyorsunuz. İşte bu da büyük Türkiye farkı. Saklama alanı bayağı bolca. Yani mesela burada bir alanımız var. İşte burada başka bir alan var. Burada kablosuz bir şarj ünitesi var. Tüm donanım serisinde Giriş serisi olsa, Dream de olsa, Dream X-Pack de olsa, bildiğimiz bu X-Pack Passion'larda da olsa kablosuz şarj ünitesi geliyor. Buradaki devasa panoramik, e, cam tavanı atlarsak kalbimiz kurusun ama yani yıl iki bin yirmi iki şu olmamalıydı ya. Yani şuradaki basmalı çekmeli sistem beni çok hoşnut etmedi. Çünkü mesela şunu arkaya doğru açtığınızda açamıyorum. Yani açarım ama tekrar kapatamam. Yani en arkaya uzanmam gerekiyor. O da çok böyle mümkün bir, e, detay değil. Direksiyon yabancı değil bize. Bildiğimiz, e, Toyota direksiyonu bizim karşımıza geliyor. Sürüş hissiyatı konusunda Yaris ile böyle C H R arasında gidip geliyorum. Yani konfor anlamında C H R'dan kalır yerini yok. Ama böyle hani, e, nasıl diyeyim size, bana verdiği hissiyat elbette tabii ki Yaris'ten farksız değil. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Hemen Q yedi buradan bir sollayalım. İşte geçtik. Adam herhalde bize gözüyle gülmüştür. Her neyse, kabin içerisinden konuştuk. Şöyle burada çok güzel bir saklama alanı var. Hatta böyle biraz ufaktan da deri kaplaması olduğu için böyle ya da kauçuk kaplama diyeyim ben size. Baya böyle kaliteli, kaliteli hissiyat, e, uyandırıyor. Ama anlamadığım bir nokta var. Galiba Yaris'i de böyleydi. Yani şu kapı kolçağı, kapı kolu, kapı açma kolu ya da anca bu kadar uzak bir yere yapılabilirdi. Yani sürekli her açmaya çalıştığımda, onda da öyleydi an-, anladığım kadarıyla, hat-, yanlış hatırlamıyorsam. Sürekli böyle bir, hani bir şöyle bir el gidiyor, ondan sonra açıyorsunuz.
Mesela buradaki camları açmak istediğimde elim biraz daha böyle yukarı kalkıyor. Aynayı böyle kapıyı açmayı kilitlemek istediğimde veya buradaki aynayı kontrol etmek istediğimde bileğim buradaki cam e, tuşlarına takılıyor ve e, camı açmak durumunda kalıyorum böyle ister istemez. Yani burası biraz daha böyle vakit geçirilmesi gereken detayların başında gelmesi gerekirmiş. Ne yalan söyleyeyim. Ha, belki ben alışmadığım içindir henüz ama yani eğer zaten bir defa da alışsaydım bu zaten kullanıcı dostu olacaktı. Birkaç defa alıştıktan sonra evet bu bir alışkanlığa dönecek ama o kullanıcı dostu olmuyor işte. Bu aradaki ince farkı da bilmek gerekiyor. Bu yine C H R'da falan karşımıza gelmiş diye hatırlıyorum. Baya böyle kalın çerçeveli. Yani birçok detaya burada ulaşabildiğiniz menüler elbette var. Ama tabii biraz daha böyle hani grafikli, biraz daha böyle cafcaflı, biraz daha böyle karizmatik görünmesini arzu ederdim. Kalın ekran çok bana göre değil. En azından bana göre değil. Her ne kadar zevkler ve renkler tartışılmıyor olsa da eminim ki birçok işte bu kalın tablet veya işte yarı analog dokunmatik tablet ekran diyeyim, size ne söyleyeyim. Çok da hani böyle haz etmeyecektir ama istediğiniz tüm bilgilere ulaşabiliyor musunuz? Bence ulaşabiliyorsunuz. Yine yarı analog yarı dijital bir e, dijital gösterge ekranları var. Burada da birçok detaya ulaşabiliyorsunuz. Yakıt göstergesi aslında şu an her ne kadar burada beş nokta birleri gösterse de ben çekime gelene kadar hep dört yedi, dört sekizlerde gezmişti. Ama hani dur kalk full klima falan derken beş, beş birde şu an geziyorum. O yüzden hani bunu da hatırlatmakta fayda var. Sürüş konfor özelliğinden gelecek olursak dediğim gibi yani motor sesini ister istemez duyuyorsunuz. Yani burada E V mod var ama hani akü zayıf diyor. Burada piller biraz daha böyle zayıflamış olduğundan çok fazla bize destek olmuyor ama şu an mesela şarj ediyorum gibi. Hani bunu da aklınızda bulunmanızda fayda var. İşte burada e, eğlence tuşu var. Basıyorsunuz böyle çekiş kontrol kapalı. Açıyorsunuz. Şimdi açık. Gibi gibi yani. Bu da eğlence tuşu. Tabii aynı zamanda şuradan U yaparken size gösteriyor olayım. Mesela drive mode tuşları var ama hani açıkçası yalandan diyeyim mesela. Biraz daha böyle hani power diye geçiyor ama tabii hani burada doksan beygirlik, seksen beygirlik bir ünite var. Yani içten yanmalı e, atmosferik bir ünite var. Hani çok da fazla bir şey beklememek gerekiyor. İşte doksan beygir, seksen Newton metre tork gibi böyle detaylar var ama yani tabii e, seksen beygirlik e, elektrik motoru falan birleştiğinde kombinasyonda aslında yüz on altı beygirlik bir e, güç elde ediyorsunuz. Yani güç verisi elde ediyorsunuz. Yani sıfır yüz hızlanmaya baktığınızda zaten bu araç bir sıfır yüz aracı değil. Yani on bir buçuk saniye. Bu zaten bu yolda göstermem mümkün değil. Zaten video da yetmez on bir saniyeye.
E zaten bu hibrit otomobiller de hani böyle şehir içi otomobilleridir. Öyle otobanları çok fazla sevmezler. Hibrit tarafını çok fazla kullanamadığı için ve aynı zamanda şarj edemediği için bu araçlar, bu tip araçlar hani şehir arası yolda ve boş yolda biraz daha giderken böyle hani daha fazla yakmaya eğilimdir. Bunu da bilmenizde fayda var. Yani hazır böyle motor konusunu açmışken de eğer siz bir hibrit üniteye sahip olmak isterseniz de bir nokta beş litrelik yüz yirmi beş beygir olan versiyonda sahip olabilirsiniz. Tabii o fiyat etiket tarafını biraz daha ucuz ama hani e, gerekir mi? Bunu da size bıraktım. Çünkü hani hibrit ile e, içten yanmalı o bir nokta beş litrelik yüz yirmi beş beygirlik versiyon arasında çok bir fark yok fiyat tarafında. Ama hani günün sonunda ben size başka bir örnek vereceğim. Bu aracı neden tercih etmeyeceğimi de orada size aktarıyor olacağım. Bu aracın kötü olup olmadığından değil, tamamen benim kişisel tercihim. Bunu da başta belirtmiş olalım. Değil mi? Bunu da belirt Bunu da bilmekte fayda var. Bildiğimiz E C V T bir şanzımana sahip Toyota Yaris Cross. Bu sayede evet, yani standart bir C V T kombinasyona göre daha atak, daha tembel değil elbette, daha atak. Fakat tabii burada bazı detaylar bizim karşımıza geliyor. Mesela burada B diye bir mod var. Bir şehir efsanesi var mesela. Derler ki işte buradaki B batarya anlamına gelir. Siz böyle B'ye aldığınızda araç yavaşlarken burada pilleri daha iyi şarj etmenize olanak sağlar. Ama tabii bir şehir efsanesi, öyle bir durum yok. Yani buradaki B'yi hani brake olarak düşünebilirsiniz. Aslında, aslında direkt olarak brake. E peki mesela ben bunu niye kullanmalıyım? Burada bir fren, e, var, pedalı varken. Şu yüzden siz dik yokuşlardan inerken bunu frene basmak yerine, pedala basmak yerine, yani, e, disklere, kaliperlere, e, siz burada bir yük bindirmektense B moda aldığınız takdirde hani bildiğimiz aslında motor freniyle aracı destek oluyor ve bu sayede aracınız yavaşlıyor. Tabii evet, yavaşlarken, e, pillerde şarj olmaya başlıyor ama bu tabii bir direkt bir etki değil. Bu tamamıyla aracın durmasına, yavaşlamasına, fren yaparken biraz daha destek oluyor. Ama şunu da unutmakta fayda var. B modu bir sürüş modu değil. D yani drive modu sürüş modudur. B modunda sürekli giderseniz ne olur bilmiyorum ama bence hani motoru ufaktan ufaktan yersiniz gibi. Çünkü araç sürekli kendini, bakın motor frenini kullanıyor. Zaten biraz daha böyle saçma bir şekilde bağırmaya başlıyor. Mesela D'ye aldım. Araç biraz daha böyle rahatladı. Sürüş konfor özellikleri bu şekilde. Evet, şerit takip asistanı var. Direkt olarak şerit takip değil, şerit takip asistanı var. Yani siz böyle şeritinizden çıktığınız zaman Araç sizi uyarıyor şeridine dönmeniz konusunda. Ama tabii bir adaptif hız kontrol sistemi de var. Araç, öndeki araç durduğunda sadece bir pedala basmanız gerekiyor. Ondan sonra buradaki mesafeyi ayarladığınız şekilde araç yoluna devam ediyor. Zaten birçok otomobil markası bu adaptif hız sistemlerine iyi adapte olmuş durumda. Yani kalibrasyonu güzel yapıyorlar. O yüzden hani ben daha böyle kötü olanını, kötü kondisyonda olanını, işte, e, öndeki aracı takip edemeyenini daha ben henüz görmedim. O yüzden şimdi hiçbir markanın da günahını almak istemem. Arka yolcu koltuğundaki e, yaşam alanı gelecek olursak sizin de ekranı görmüş olduğunuz gibi ve benim dışarıda belirtmiş olduğum gibi her ne kadar iki nokta altı metrelik bir aks mesafesi bizim karşımıza gelse de hani bu biraz daha böyle aracın heybetine, hengamesine ayrılmış gibi gözüküyor. Çünkü hani ekranda görmüş olduğunuz gibi hem diz mesafesi hem baş mesafesinde benim boyum bir seksen, hani sıfıra sıfır bir e, alan benim karşıma geliyor. Yani biraz daha benim boyum uzun olsa ya dizden ya da baş mesafesinden ödün vermem gerekecek. Benim için konforsuz bir alan oluşmuş olacak. Ki zaten hani e, üçüncü kişi burada çok fazla e, rahat bir şekilde seyahat edemeyecektir. Arka koltukları iki kişilik olarak düşünebilirsiniz. Yani herhangi bir klima menfezi yok, bir U S B girişi yok. Dümdüz işte kol dayaması falan derken dümdüz arkada iki kişi oturacak, <laughs> iyi yolculuklar dileriz gibi bir durum söz konusu. Tabii siz bir e, Toyota bayisine gittiğinizde Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle araç sizin karşısına işte Dream, Dream X-Pack gibi paketlerle geliyor. İşte içten yanmalı direkt içten yanmalı ünite, yani hibrit olmayan üniteye sahip olmak isterseniz aşağı yukarı altı yüz doksan bin T L'den başlayan fiyatlarla Yaris Cross'a sahip olabiliyorsunuz. Tabii fakat e, siz böyle bir hibrit, yani X-Pack bir otomobile, e, Yaris Cross'a sahip olmak istiyorsanız sekiz yüz doksan bin T L'leri gözden çıkarmanız gerekecek. Şimdi soru şu. Babacım, sen bu otomobili alır mısın? Cevap geliyor. Almam. Şu yüzden almam. Bu aracın iyi veya kötü olduğundan değil. Evet kamyoncum. Hadi baba. Hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi. Ulan var ya. Ağır vasıtası anladık da. yirmi ile gitsen yeter aslında. Almam. Niye almam? Çünkü e, hani B S U V fiyatlarına baktığınızda evet aşağı yukarı altı yüz doksan bin ile sekiz yüz doksan bin T L bantlar arasında halas, meşi, tamam anlaştık. Fakat ben dolu bir Yaris Cross alacağıma, yani sekiz yüz doksan bin T L Yaris Cross alacağıma bunun abisi olan bir C H R'ı almayı tercih ederim. Tabi boyutlara baktığınızda aslında o B Plus gibi de kalıyor. Hatta kavgalar da vardı. Ben işte, e, C H R videosunda söylediğim için bayağı topa tutulmuş. Nasıl B dersin, B Plus dersin, o bildiğince, ama bir kısım işte oradan hay, adam doğru söylüyor, C değil aslında bir B Plus falan.
Yani siz deyin B plus, ben diyeyim C veya siz deyin C, ben diyeyim B. Çok önemi yok yani. Zaten memleket ayrıştırıldığı kadar ayrıştırıldı yani. Daha bundan ötesi yok yani. O yüzden hani burada istediğinize atıp tutabilirsiniz. Hiç sorun değil. Saydırın baba saydırın. Gerek yok. Dediğim gibi yani ben dolu bir Yaris alacağıma bırakın boşun. Boşun biraz daha fazla. Galiba X-Flame diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Hani Toyota C H R'a aslında ben tercih ediyorum hem hacim olarak hem de görünüş olarak. Hani C H R biraz daha böyle bana hitap ederdi diye düşünüyorum. Evet, bunu rakiplerine baktığımızda da Puma gibi rakipler var. Ciddi rakipler var. Ama mesela Ford tarafında Puma biraz daha yakışıklı gibi gözüküyor olsa, gözüküyor olsa da işte e, ek opsiyonları biraz daha fazla gibi olsa da şunu unutmayın. Mesela Ford tarafında her şey opsiyon. Yani alabileceğiniz her şey opsiyon ve her şey para. O yüzden hani Puma biraz daha pahalıya geliyor olacaktır. İşte diğer taraftan baktığımızda Suzuki var. Suzuki de bayağı hibrit konusunda e, dişli rakipli, gayet gayet güzel. Tam bir dağ keçisi. Ama bu biraz daha böyle Avrupa'ya tasarım tarafında biraz daha güzel. İşte Suzuki biraz daha köşeli ama at arsaya gitsin. Tangur tungur devam et. Bana mısın demez. Hani dediğim gibi yani bu biraz da hani araçtan ne beklediğiniz cebinizdeki parayla alakalı. İşte orada başka ne var? Vitara'sı var, S-Cross'u var. Burada öbür tarafta Puma'sı var. Burada Yaris Cross'u falan var derken markalar aslında bu B S U V'leri sevmiş durumda. Yani sevmesin mi yani? Siz gidip mesela bir gelişmiş ülkede çok fazla böyle ve sanmıyorum ki bir B S U V görün. Ama bizim gibi gelişmekte olan diyorlar ki bence değil. Ee, yani biz daha hala işte üç bin sene geçmiş. İşte kulağıma su kaçsa orucu bozar mı konuştuğumuz için. Yani e, bir diğer bir taraftan din ve devlet işlerini birbirine karıştırdığımız için, diğer, diğer taraftan işte bugün baktığımızda takım tutar gibi parti siyasi görüşlerimiz olduğu için bence biz gelişmekte olan ülke bile olamayız gibi geliyor ama neyse çok fazla girmeyelim. Sonra yaz günü <laughs> Silivri'ye gitmenin pek bir anlamı yok. Her neyse tamamıyla bir hayal ürünü deyip geçelim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Siz bir B S U V alıyor olsaydınız ne alırdınız? S-Cross mu? Vitara mı? Yaris Cross mu? Puma mı? Öbür tarafta e, Captur, Captur var. Captur gitsin, Renault. Her neyse benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de sormak istediğiniz sorular var ise videonun altındaki yorumlar kısmında bana bunu iletebilirsiniz. Drivetime YouTube kanalına abone olmadıysanız Allah sizi bildiği gibi yapmasın. Canınız sağ olsun. Ama abone olursanız da tadından yenmez. Yanaklarınızdan öperim. Daha ne diyeyim yani. Hani artık o kadar yürüyorum size. Koşmuyorum, yürüyorum yani. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.